Ben bir Yakup idim kendi halimde yar yar yar. Ben bir Yakup idim kendi halimde yar yar yar. Mevlam'ın kelamı vardı dilimde. Mevlam'ın kelamı vardı dilimde. Yusuf'u kaybettim Kenan ilinde yar yar yar. Yusuf'u kaybettim Kenan ilinde yar yar yar. Ağlar Yakup ağlar Yusuf'um deyu. Gitti de gelmedi vah yavrum deyu. Ağlar Yakup ağlar Yusuf'um deyu. Gitti de gelmedi vah yavrum deyu. Bir bezirgan geldi üç aylık yoldan yar yar yar. Bir bezirgan geldi üç aylık yoldan yar yar yar. Çıkardı Yusuf'u sevinçle kuyudan. Çıkardı Yusuf'u sevinçle kuyudan. Keremkârı kıldı Mısır'a sultan yar yar yar. Keremkârı kıldı Mısır'a sultan yar yar yar. Ağlar Yakup ağlar Yusuf'um deyu.
Gitti de gelmedi vah yavrum deyu. Ağlar Yakup ağlar Yusuf'um deyu. Gitti de gelmedi vah yavrum deyu.